Evet arkadaşlar, bugün Soccer Chams'in ikinci bölümüne devam ediyoruz. Yetenek avcısı diyor ki 1.9 milyonluk bir değeri var İbrahimovic'in. Tabii ki İbrahim'i almıyoruz. İbrahim almadan bir seri yapacağız artık. İbrahim fazla pahalı. Oyna oyna hadi. Aferin kale. Aferin. Arkadaşlar, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ya oğlum, adam çok iyi oynuyor. Adam desem adam da değil ki. Hadi hadi. Geçti. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Değil de Ronaldo. Dans gol attı. Ronaldo, Kaka oynamıyor. Kaka gir. Aferin Kaka. Kaka oyuna girdi. Kaka gol at Kaka. Kaka. Kaka'nın en iyi arkadaşı. <laughs> 1-1 oldu. Böyle oynanmaz oyun kardeşim. Nişmelkan. Hadi. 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 Ya bana gelsin atak, ona değil. Kaleci zar zor kurtarıyor. 80'lik kalecim var. O bile zar zor kurtarıyor kardeşim. Ajax 4 attı, 4. Biz bir de şampiyon olacağız la böyle. Evet, berabere bir kaldık. 9.luğa düştük. Tam 6 puan farkı aramızda. Kaka. Bizim hala sol bekimiz yok. Sol bek alalım bir tane. 60 65. Sol bek yaş 22 6. La bu ne? Bir tane daha arttır. Kol. Roma'daki Quattrin. Allah, belki iyi oyuncudur ya. 69'luk adam. Kötü olmaz ki 69'luk adam. Ya şu Kaka'nın yerinde de birini satmam lazım.
Biraz daha Louis bunu sat. Ya da daha doğrusu o kadar iyi bir oyuncu satmayalım. Kaka'nın ondan sonra geçecek adam odur. Kaka bundan sonra o adamı geçecek yani. Ya. Şimdi de Ronaldo'yu sol kanata geçirdiler kardeşim. Ha, Kaka oynuyor muymuş? O zaman böyle daha iyi. Kaka oynuyor mu şimdi? Yok. Kaka yerine bu sen gir. Oğlum biz bunca gündür şeyi mi oynatıyorduk? Putilo'yu. Tümani daha iyiymiş. Güzel, güçlüler. Onun için biz de oynayalım. Megan. Oğlum markaya geziyor ya. Böyle takım var. Çünkü biz varız. Ronaldo Tumani'ymiş ya. Öyle Tumani mi olur oğlum? Ronaldo olacaktı o. Daha doğrusu Ronaldo o zaman sakalı var mıydı? Şu anda yok daha doğrusu da. Ne oldu orada ya? Ama yedik gol. Gol yedik. Şöyle aç orta. Ama 42 numara Ronaldo mu var? Oğlum Ronaldo 7 numara olması lazımdı. Tümani. Tü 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 tü. Tütü yapıyor insanlar. Tümani. Groniken geliyor. Groniken salladı geçti, soktu geçti ya. Abi şöyle şeyler yapmayın. Gol yemek istemiyoruz. Bu aralar atlayamıyorum ha. Biraz oynamaya alışmam lazım. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Tövbe tövbe. Adamın yaptığı şeye bak ya. İşte gol hadi. Oo, çok iyi birini aldık. İşte gol. Ana. Yes. Aa, gol yedik. Hadi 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 hadi. Gol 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 gol. Gol istiyoruz. Ha, gol istiyoruz. Ya bir de hala atak yapıyorlar. Al at. At üçü at. At üçü at. Hadi atmaman kalmıştı var ya. Onunculuğa düştük. Ha, bu üstü var mı? Yok. Tamam güzel. O kadar da kötü bir takım değiliz de. Burada da en iyisini yener miyiz? Bunlar bile iyi oğlum.
Kaka çıkma kaka. Ya kaka. Kaka 54'e çıktı. Aferin kaka da. Oğlum takımın hiçbir şey gelişmiyor ki. Ben şu kaleciyi satmak istiyorum. 1.3 milyon. Yo 79'luk 20 yaşındaki adam gelişiyor mu? Stoper olan. 79 yok. Tamam onu satıyorum. Kale iyi dursun. Kale bulamayız. 27 yaş bir de yaşlı. Bir tane çok kötü bir overall'lı bir şey alak. 6K'lık adam al. Al al. Mat Okolay. Ya gel kardeşim hızlı ol ya. Şimdi 79'luk 1,5 milyon. Sattım gitti. 2 milyon lirayla şimdi İbo'yu almaya gidiyoruz. Yetenek avcısı son rapor. İbo bizimdir. 2 milyon veriyorum. Kabul etmiyor. Nasıl kabul etmiyor? Bir tane kaleci alalım. Bir tane şöyle kötü kaleci alalım. Yok ki. Adam bırakmadık ya. Dünyada. Hadi hadi. Bir tane daha satalım şöyle. İşte kolay da satmam. Ha, bir tane daha OS'ye satalım. 10K adam da olmaz. Şu adam satsam sat sat. Takımın gençleri istiyorum takımımda. Bak ona 17 yaşında Kaka var. 16 yaşında Max Robert var. Yani 2.1 milyon versem mi? 2 milyon değerin yok ki kardeşim. Azalt lan. 1 milyon. Tamam işte 2.2 veriyorum. 1 milyon da yok 100 bin. Abartma be. Allah Allah, bu iyi takım mı? İyi takım. Abartıyor Zlatan da. Sen 2.3 milyon verdin mi? Ne yiyeceğim ben? Bir borç yesek, borç olsa oyunda battık. Şu maçı kazanayım da. Bir tane daha gidip vereyim. 3 milyonu da vereceğim. 100 bin lira, 300-400 bin lira fazla veriyorum ya. Ona bile gözü kalmış adamın yani. İlk sezon almadık var ya. Böyle o kadar gelişmesi imkansız. Harbi imkansız ya.
AZ Alkmaar yeniliyor. Ajax 2-0 yeniyor. Ajax PSV'nin yenilmesi lazım. Birinci o. Abi güzel şutlarını kullanıyor. Ashley Cole. Ara doğru lan. Ashley Cole'u bulduk. Ronaldo Nazario sonra sakatlanacak. Kaç yılındaydı la o? Oh. Ashley Cole. Ya değilmiş ya. Kuru kuru denmiş. Kuru den. Hadi hadi aslanları. 3-0 tamam. Güçsüzler. Bu maçta kötülerdi. Den boş. Boş markası. Reklam değildir. Niye bu kadar kötüsünüz la? Bir gol atın la. Kendim şimdi çok iyi düşünüyorum. Baksana ya. Şunu playerler diyecektim de yediler az sonra. Na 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 na. Ha 8.'ye geldik ya. 9 puan fark var. 3 kere bir kere yenilmemizin sonucu o da. Kime yenildik? Ajax'a yine. 51 kupa bizim kaç kupa? <laughs> 1 kupa. <laughs> Ah. 92 işte gol dayanıklılığa bak be. Hadi. Artık yani gel. Aha, Orul düşmüş. Gene böyle teklif edeceğim. Ne oldu İbrahim? Allah Allah ya. Kardeşim Ronaldo burada oynayacak. Evet, Tümani'yi satıyorum. Tümani'yi bak bıktırma kardeşim. Tamam Tümani gidiyor. Tümani git. Tümani nerede? Git kardeşim. Zaten yaşlı mısın? 28 yaşında adam burada sal. Ajax al aslanımı. Lan aa. Ronaldo daha iyi. Kaka'nın 55 geçmesi lazım oynaması için. Ama yine kimse alamayacak da. Yani gene bir şey buluyor. Tövbe tövbe. Arkadaşlar. Başlıyoruz maçımıza. Bir güçsüz adam olsa da bir tane bedava şey istiyorum ya. Yenmek. Oo, üf üf kaleciye bak be.
İbrahim. Gol atma var ya, seni böyle bir süzüp süzüp geçiririm Zlatancım. Anladın mı Zlatan? Gol makinesi olacaksın kardeşim burada. Bir 100.000 değerin düşmüş bak. Vallahi seni aldım. Düştü. Düşmesi iyi oldu. Normalde kabul etmedi. Kay. Aa. Oyuncular iyi ya şu an. O tut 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 tut. Neyse. Bence o takıma ne oldu biliyor musun? Zlatan yerine adam aldılar. Zlatan havadan oynadılar. Zlatan. Zlatan. İbrahimovic. Saplamanın makinesi. Böyle bir saplama challenge yok yok yok. Hadi ne oldu Sparta? Gelemedim mi? Abisi. Abisi geldi. Abisi soktu. Abisi geçti ya. Alsan. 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 Zlatan burada. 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 Zlatan İbrahimovic. Hadi hadi hadi. AZ Alkmaar yedi mi? Maşallah maşallah. Ajax 2-1 yeniyor. Bize de böyle goller atalım. Hadi yet bitsin maç bitsin. 4 3 tane Zlatan attı bak ilk maçında. Haber çıktı ve İbrahimovic'in 3 gol. Chelsea 3 gol. Dün gece Zlatan İbrahimovic'in müthiş bir performansı vardı. Bunu kendisini Sparta Rotterdam karşısında attı. Hat-trick yaptı ve borçluyuz. İsveç rakip savunmayı domine etti. Ve kendi adına 3 gol kaydetti. Öyle böyle transfer mi olur oğlum? Tek transfer böyle.
2 milyona ben aldım. Ben o bütün transferleri ben yaptım. Baksana. Hepsini ben aldım, ben sattım. Eşlikoli'yi aldım Arsenal'dan. Ondan sonra benden 2 tane bok gibi oyuncu aldım. Ondan sonra 2 tane adam sattım kötülerden. Sinir olduğum için Zlatan'ı satın aldım. Zlatan İbrahimovic. Ya çıkmadı mı? Kaka nerede? Kaka nerede? Kaka. Kaka'yı stopere koymuşlar. Stoper yok. Stoper yok. Stoper nerede? Bir tane 60-65'lik alayım. Abi ya. Bir tane al. Oğlum, forvet misin? Abi ne forvet ya? Abi yanlış işler yapıyoruz. Bir tane bundan al. Al. 60 al. Aldığım adamı satacağım. Santraforu. Da Silva git. Ajax'a bütün oyuncularım alıyor var ya. Değil ki bunlar da adam oyuncu var. Maşallah bizden çalıp çalıp alıyorlar. Kroos iyi midir ya? Sen iyi, bu daha güzel gözüküyor. Gel. Hatta yedek oyuncular da alalım. Biri sakatlanır, biri ölür. Yani onun için alalım bir tane daha. Stoper yaş 22 6. Bir tane de böyle Roberto Cardinollo. 27 ya, ben onu 30'a yapayım. 3000 la, 3000 3000. Bir şey değil yani. Aldım sana ya 30.000 sana feda olsun kardeşim. Heh bak tamam. Kaka. Anne. Olsun.
Güzel. Takım anca kurduk diyeceğim de takım bok gibi oldu oğlum. Ama iyi. AZ Alkmaar bizden kötü mü? AZ Alkmaar yeniliyor. Willemi. Willemi. Böyle takım mı var ya? Hadi vur vur vur. Dokunmayın. Ha, gitti gitti. Willem 2. Bir de Willem 1'e bak yani. Ha bak biraz top sahip oluyoruz. Ajax 2 attı. Aha. O bizim son şansımız. Atarsak yenebiliriz. Gol! Zlatan İbrahim. Ovic. Zlatan böyle bir gol değil. Oh. Zlatan takımını kurtarmayı biliyor. Boşuna 2 milyon ona vermedik. Yani adam adının hakkını veriyor diyecektim. Bombarda gol attı. Willem ikinciyi atmaya geliyor. Willem, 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 Bombarda. Bombarda, bombardıman uçağısın be birader. Bu ne ya? Aa, biraz para harcamam lazım ama 10 lira lazım bana. 10 TL, 10 gram gümüş. 2 attılar. Hadi Zlatan. Haydi Zlatan. Hadi. Ajax 1-1. Feyenoord. Bu ne ya? Bu sezon battık battık. Bir de adamlar bizden kötüymüş ya.
Benim bir kupamız var ama onlar bizden iyi. 10 milli oyuncular 4. Bizim 10 milli oyuncularımız kaç? 2. O kimdir? Zlatan giderse gider. Bir de kaleci. Şikol da gidebilir yani yedek olarak. Da yok. Bu kadar kötü müyüz la harbi? 4 gol atmış. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane golümüz mü var toplam? Hadi canım. 12 golümüz var. Oğlum böyle iş mi olur, deli misin? Evet arkadaşlar, videonun sonu, görüşürüz.